Duyabiliyor musunuz telefonlar nasıl kilitleniyor? <laughs> Bu arada hemen hatırlatalım sevgili izleyenler, canlı telefon bağlantısıyla da programımıza katılabilirsiniz. Burada hocamıza her şeyi sorabilirsiniz diyoruz.
Evet.
Zaten telefonların sesi geliyor.
Evet.
<laughs>
Bu Mahonia aquifolium, biraz önce bahsettiğimiz bitki, sedefe karşı dünyada en etkili bitki. Sedef.
Hocam hemen bir alo diyelim mi? Devam ederiz.
Alo diyelim.
Alo.
Efendim?
Yaşar Yılmaz, Samsun.
Evet.
Buyurun Yaşar Bey.
Ben boyun fıtığı rahatsızlığım var.
Boyun fıtığı.
Boyun fıtığı.
Evet.
Şimdi evet, boyun fıtığı şimdi omurlar arasında disk var.
Evet. Hocamız sizi dinliyor Yaşar Bey.
Disk aynı arabalardaki amortisör gibi, hava yastığı gibi.
Evet.
Mesela kişi 2 metreden zıplasa, eğer diskleri, omurları sağlıklıysa bir şey olmaz. Mesela kedi 3-4 metreden <laughs> zıplıyor, bir şey olmuyor. İnsan da zıplasa bir şey olmaz sağlıklıysa. Fakat yanlış çalışma, yanlış oturma nedeniyle disklerin şekli bozulur. Mesela ben böyle otururum, alışmışım, şöyle oturuyorum. Neden arkaya doğru yaslanmıyorsun diyorlar bana. Alışkanlık. Neden?
Dik oturmak gerekiyor değil mi?
Dik oturmak gerek. Bana diyorlar ki siz neden böyle oturmuyorsunuz? <laughs> Şimdi ben böyle otursam ne olur? Çok kötü olur. Çünkü vücudun ağırlığı beldeki omurlara yüklenir. Böyle kişi oturan kişilerin beli yavaş yavaş omurları sıkışır. Omurlar şekli bozuluyor çünkü böyle oturduğunuz zaman omurların arkası açılıyor. Disk yani omurlar diskin bir tarafını sıkıştırıyor. Zamanla deforme oluyor, şekli bozuluyor. Oturmak önemli. Otururken kişi koltuğa veya sandalyeye şöyle düşecekmiş gibi oturmalı.
Evet.
Yani <laughs> ne düşmeli ne de yatıp uyumalı. Böyle rahat rahat uyumak iyi değil. Böyle oturduğu zaman bünyenin ağırlığı nereye biniyor? Kaslara, karın kaslarına, bel kaslarına, sırt kaslarına biniyor ağırlık. Ağırlığın %70'i kaslara biniyor. Ve omurlar ağırlık bilmediği için ve hiçbir rahatsızlık olmaz kişide. Bir. İkincisi, bizim insanlarımız çalıştığı iş yerinde veya ofiste herhangi bir şey kaldırırken veya indirirken yanlış kaldırıyor, indiriyor. Ne yapıyor?
Yani eğilerek kaldırmamak gerekiyor benim bildiğimde değil mi hocam?
Mesela eğilerek. Mesela şu Himalaya tuz lambası. Şimdi mesela bunu yerde düşünelim.
Hı hı.
Vatandaş bunu alırken almak istiyor. Nasıl eğiliyor? Şöyle eğiliyor.
Evet.
Böyle eğildi mi omurlar açılıyor bir tarafı. Sürekli bunu yaparsa disk yıpranır.
Nasıl eğilmek lazım hocam?
Kıkırdaklar zedelenir. Böyle eğilmek yanlış. Ben bunu Almanya'da kursuna gittim. <laughs> Eğilirken şöyle eğileceksiniz. Şöyle yavaş.
Evet, onu ben de evet.
Böyle. Böyle eğiliyorsunuz. Hiç şöyle alıyorsunuz. Böyle alıp kaldırıyorsunuz.
Ama o şekilde de ağır bir şey kaldırmak çok zor oluyor sizin gösterdiğiniz gibi.
Doğru. Alışkanlık, alışkanlık, alışkanlık.
Alışkanlık. Şimdi hocam
Yanlış eğilip kalkma Omurların bir tarafının açılıp diğer tarafının sıkışması, disklerin zedelenmesi. Disk yuvarlak, diyelim şu kutunun kapağı gibi yuvarlak diyelim. Bunun ortası yumuşak, merkezi.
Hı hı.
Bu yumuşak olan kısım sıkıştığı an bir kısmı dışarı doğru fırlar, prolaps dediğimiz rahatsızlık ortaya çıkar. Bu dışarı çıkan kısım, diskin bu dışarı çıkan kısmı soğuduğu zaman vücut sertleşir, kemik gibi olur, sinirleri sıkıştırır. Zamanla tedavi edilmezse yavaş yavaş Allah korusun ameliyata kadar gider ve hatta sinirleri zedelerse belden aşağısını kontrol, belde bel fıtığı olursa belden aşağısını kontrol etmek mümkün olmayabilir.
Hı hı. Evet.
Ağırlaşırsa.
Şimdi Yaşar Bey'de boyun fıtığı var. Peki onun için bir şey verebiliyor muyuz hocam?
Evet, iksir, aloe vera jel, kemik çayı, enfeksiyon çayı.
İksir.
Şayet tansiyonu varsa tansiyon çayı. Şimdi biz çok
Peki bunlar ne işe yarayacak hocam?
güzel bir soru. Ne işe yarayacak?
Bu arada Yaşar Bey telefonda mısınız? Yok, Yaşar Bey düşmüş ama izliyordur mutlaka.
Düşmüş. Evet, iksir ne işe yarıyor? İksir bütün kıkırdakların tekrar kaliteli sıvı salgılamasını sağlar. Kıkırdakları yeni, hücreyi, dokuyu yeniler.
Hı hı.
Fakat kişinin bağırsaklarında mantar varsa ki tedavi edilmesi şart. Çünkü hastalıkların %95'ini bağırsaktaki mantarlar tetikliyor.
Evet.
Diyeceksiniz ki kimde mantar var?
Herkes.
Mantar olmayan kişi yok.
Herkeste 2,5 kilo var, onu biliyorum. Değil mi?
Yok, 2,5 kilo olan bakteri.
2,5 kilo. <laughs> Bakteri.
Her insanın bağırsağında 2 kilo bakteri var. Şimdi şöyle. Mesela şu 1 kilo, 1 kilo, 1 kilo da bu diyelim 2 kilo. Her insanın ortalama bağırsağında 2 kilo bakteri var. Sağlıklı bir insanın bağırsağındaki bakterilerin %99'u faydalı bakteri. Ne işe yarıyorlar? Faydalı bakteriler B2, B3, B6, B12, K vitamin üretirler 1.
Hı hı.
Yağları yağ asitini, proteinleri, amino asitleri, karbonhidratları, glikozlara dönüştürürler.
Hocam bu arada bir telefonumuz daha var hemen.
Yani bizim için nasıl arı bal yapar, faydalı bakteriler de vitamin üretir. Bizim için çalışırlar.
Hı hı.
Antibiyotik kullanırsak, kimyasal ilaç kullanırsak faydalı bakteri yok olur. Mantarlar çoğalır. Mantarlar toksik madde üretir. Toksik madde bağırsakları yakarsa ne olur? Histamin oranı yükselir. Bu da polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, atopik eksem, kurdeşen, sedef, seboreik eksem gibi alerjik hastalıklar, deri hastalıklarını bağırsak rahatsızlığını tetikler.
Yaşar Bey dinlemiştir umarım.
Evet.
Alo.
Alo, iyi günler.
Buyurun İsmail Bey.
Ya bu bel fıtığı ile ilgili bir şey hocam söylüyordu da
Bel fıtığı.
Bel fıtığı.
o yanlış mı anladım acaba?
Bel fıtığı mı dediniz? Evet doğru.
Evet.
Evet evet.
Evet, doğru.
Şimdi bakın. Burada şeytan pençesi kökü. Şeytan pençesi kökü vardı. Bir zahmet getirebilir misin? Şeytan pençesi.
Ne kadar doğal bir program yapıyoruz değil mi hocam?
Şeytan burada içeride bizim burada bir koli bitki var. <laughs> Masa almadığı için duruyor.
Evet.
Şeytan pençesi kökü Güney Afrika'da yetişir. Teşekkür ederim. Şu gördüğünüz bitki kakaoya benzer. Güney Afrika'da yetişir. Türkiye'ye ilk ben getirdim bunu. Şeytan pençesi kökü.
Nerede oluyor?
Afrika'da yetişir.
Afrika'da.
Namibya çöllerinde. 6 ay 1 gram su görmez. 2 metre derinlikte kökü. 3 çeşit kökü var. 1 kazık kökü 70 santim. Havuç gibi. 2 saçak kökleri var. 3 yer elması gibi yan kökler var. Yer altında. 6 ay bir damla su görmez. Orada kendini korur bitki. 6 ay sonra tekrar bu filizlenir, çiçek açar vesaire. Bununla ilgili Profesör Doktor Kubrinski Almanya'nın Freiburg şehrinde klinik araştırması yapmıştır. Omuz, sırt, bel, kalça, diz, eklem ağrılarını tedavi etmiş. 1, 2, 3 hasta değil, binlerce hasta üzerinde. Sadece Profesör Doktor Kubrinski binlerce hastayı tedavi etmiş ekibiyle birlikte hastanede, Freiburg Üniversitesi'nde, Almanya'da. Bununla ilgili bilgi benim yazmış olduğum bu kitapta çok geniş teferruatlı olarak var.
Hı hı.
Fakat bu işin yine bir fakatı var. Nedir? Bağırsağında mantar varsa o hasta tedavi olsa bile bağırsaktaki mantarlar bağırsakları aynı bataklığa dönüştürüyor.
Evet.
Bataklığı kurutmazsanız sivrisineği yok edemezsiniz. Sivrisineği yok etmek için bataklığı kurutacaksınız. Bağırsakları tedavi etmediğinizde bağırsaklardan gelen toksik madde nereye gidiyor? Karaciğere geliyor. Karaciğer geliyor her şey. Bir insanın bağırsağı 350 metrekare. Emilen her şey, vitamin, mineral, enzim, glikoz veya toksik madde. Emilen her şey bağırsak, karaciğere gelir. Karaciğer kana yavaş yavaş vitamin, mineral, enzim, glikozu verirken toksik maddeleri de arıtmaya çalışır. Arıtamadığı toksik madde ne oluyor? Kanda dolaşır. Kanda dolaşan toksik madde diğer organlara depolanır. Bağırsağında problem varsa iksir, aloe vera jel, romatizma çayı, enfeksiyon çayı. Bunları kullandığı zaman yavaş yavaş